Evet çocuklar, bugünkü masalımızın adı Kaplumbağa ve Tavşan. Bir ormanda bir tavşan varmış. Bu tavşan çok kibirli, kendini beğenmiş, sürekli yetenekleriyle böbürlenen bir tavşanmış. Ormanda herkese bu ormanın en hızlı hayvanı benim, beni geçebilen varsa görelim diye böbürlenip dururmuş. Ormandakiler tavşanın bu böbürlenmelerinden çok sıkılmışlar. Ama kibarlıklarından bir şey demiyorlarmış. Bir gün kaplumbağa tavşanı ziyaret etmiş. Tavşan kibirinden böbürlenerek, "Hayırdır, dünyanın en yavaş hayvanı, bir şey mi diyecektin?" demiş. Kaplumbağa sakince, "Merhaba tavşan kardeş, seninle yarışmak istiyorum" demiş. Tavşan gülmeye başlamış. "Ha ha, kendini rezil etmek istiyorsun herhalde" demiş. Kaplumbağa, "Eğer kabul edersen haftaya yarış yapalım. Kim daha hızlıymış görelim" demiş. Ve böylelikle belirlenmiş. Yarış günü gelmiş. Tavşan ve kaplumbağa çizgiyle başlamışlar. Ve yarış başlamış. Tavşan hızla zıplaya zıplaya koşmaya başlamış. Kaplumbağa da mecbur, ne yapsın, yavaş yavaş yürüyormuş. Tavşan ilerlemiş, ilerlemiş, arkasını dönüp bakmış, e kimse yok. Ne gelen var ne giden. Kaplumbağa da çok gerilerde. Tavşan düşünmüş. Ben şu ağacın altında biraz kestireyim. Nasılsa kaplumbağa gelene kadar uyanmış olurum. Tavşan uyumuş, uyumuş, uyumuş. Bir gözünü açmış ki o da ne? Kaplumbağa bitiş çizgisine gelmek üzere. Tavşan birden zıplamış yerinden. Ne kadar koşsa da artık yetişememiş. Kaplumbağa yarışı kazanmış. Yarış sonrasında kaplumbağa tavşana seslenmiş. Bak tavşan kardeş, ben kazandım. Buradaki herkes senin en hızlı hayvan olduğunu elbette biliyor. Ama sen kibirlenirsen, başladığın işi yarım bırakırsan asla kazanamazsın. Ve bundan sonra tavşan yaptığını fark etmiş ve bir daha ormanda kimseye böbürlenmemiş. Evet çocuklar, ne kadar başarılı olsak da yaptıklarımızla böbürlenmememiz gerekiyor.